Sevgili seyirciler, hayatımızda bazen bir kısım haksızlıklara, zulümlere maruz kalabiliriz. Cenab-ı Hak bizi hepsinden muhafaza buyursun. Evet, bazen çevremizdeki zorba insanların zulmüne maruz kalırız. Bazen de bulunmuş olduğumuz yerdeki otoritenin zulmüne, haksızlığına maruz kalabiliriz. İşte bu açıdan kitaplarımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bize nakledilen me'sur dualardan birisi olan bir zalimin zulmüne maruz kaldığımızda veya bir sultan ondan gelebilecek bize tehditlere karşı okunacak duayı inşallah okumaya çalışalım, öğrenmeye çalışalım. Evet, Allahu Ekber, Allahu Ekber. İki defa Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah büyüktür, Allah büyüktür. Önce onu ilan ediyoruz. Allahu e'azzu min halqihi cemi'an. Allah bütün yarattığı varlıklardan, onlardan daha aziz, daha güçlü, kuvvetlidir. Yegane güç kuvvet sahibi Allah'tır Celle Celaluhu. Allahu e'azzu mimma ahâfu ve ahzar. Evet, yine Allah benim korktuğum ve sakındığım şeyden de azizdir. Yani onlar karşısında yegane güç ve kuvvet sahibidir. Dilediği zaman bütün bunları, bütün o zalimleri bertaraf edebilir. Güç ve kuvveti ona yeter. Euzu billahillezî la ilahe illahu. Ondan, kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a sığınırım. Evet, bunları tabii ki cemi sigasıyla da okuyabiliriz. Ne'udhu billahillezî la ilahe illahu. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a sığınırız. El mumsikus semâ'e en taqa alel ardı illa biiznih min şerri abdik. Evet, semayı yer üzerine düşmekten alıkoyan, semayı sema olarak orada tutan, direksiz bir şekilde onu orada varlığını devam ettiren Allah'a, ona sığınırım ve ancak onun izniyle, Allah izni olursa, müsaadesi olursa gökler yere düşer. Kıyamet kopunca o zaman bu gerçekleşir. Bunu söyledikten sonra min şerri abdik, Ya Rabbi falanca kulun, bana zulmeden, haksızlık yapan falanca, onun ismini de ifade ederek söyleyerek, Ya Rabbi falanca kulun şerrinden sana sığınırım.
Ve cunudihi ve etba'ihi ve eşyaihi minel cinni vel ins. Ya Rabbi, o zalim sultanın, o diktatörün, o haksızlık yapan ve yanına o gücü kuvveti, devlet güç ve kuvvetini yanına alarak insanları ezen, insanlara zulmeden, haksızlık yapan o kimsenin ordularının şerrinden, ona tabi olan kimselerin şerrinden ve onunla birlikte olan, ona taraftar olan kimselerin şerrinden, cin ve ins olsun bütünüyle onun güç ve kuvvetinden sana sığınırım ya Rabbi diyerek dua ediyor. Allahümme kün li caran min şerrihim. Allah'ım onlardan gelebilecek her türlü şerre karşı benim koruyucum ol. Ya Rabbi beni onların şerrinden muhafaza buyur. Onların maddi manevi her türlü bana zarar vermelerine karşı sen benim koruyucum ol ya Rabbi. Celle senauk ve azze caruk ve la ilahe gayruk. Seni sena etmek, seni övmek ne yücedir, ne aziz, ne kıymetlidir. Ya Rabbi sana iltica eden güçlüdür, kuvvetlidir ve senden başka ilah yoktur. Ya Rabbi bütün zalimlere karşı bizi muhafaza buyur. Bütün mazlumları zalimler karşısında onların koruyucusu sen ol ya Rabbi. Ve bizi zulümden, başkalarına haksızlık etmekten ve zulme uğramaktan, birilerinin güç ve kuvveti altında inim inim inlemekten bizi muhafaza buyur ya Rabbi.